Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Bugün buradan başladık. Yavaş yavaş tezgahın üstünden ocağa doğru gideceğim arkadaşlar. Bugün biraz daha iyi belim sağ olsun Rümeysa'm yağ sürüyor. Onun sayesinde biraz daha iyi oluyor. Ee, bir de fazla oturmamam gerektiğini anladım. Çünkü oturunca daha çok ağrıyor. Onu anladım. Ee, uzanınca fazla şey yapmıyor. Gece sahura kadar bekledim. Bekleyince mecbur e, uzanmak zorunda kaldım. Hani uzanarak bekledim. Arkadaşlar zeytinin biraz eşki olmuş. Onu ısladım burada. Şöyle hemen fenerini açayım da göstereyim. Zeytini ısladım. Şurada da peynirim biraz tuzlu diye peyniri de sıcak suya ısladım. Burada patates matates soydum, soğan soydum. Onların şeyleri, e, patlıcanların kabuklarını falan şeylerini tavşanlara veriyor. Burada terem var, temizlenecek. Soğanım var, temizlenecek. Tereyağı pazardan aldım, deneyeceğim. Güzel olursa alacağım. Nasıl alacağım? iki kilo almaya niyetim var. Çünkü baklava yaparsam baklavada tereyağı çok güzel oluyor. Bu da Rümeysa'nın kalan süzme peyniri, şekerimiz, yumurtamız. Yumurtayı pişirmeyeceğim. Patatesimiz, patlıcan, kabak, biber ne varsa içinde artık. Tencerem burada hazır. Burada da mercimek çorbası arkadaşlar. Mercimek çorbasını da ocağa koydum ve o da kaynamaya başladı. Şimdi soyma işlemine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan daha iyi olur. Şimdi tripoda koyduğum zaman, tripod yanımda da tripoda koyduğum zaman zor oluyor. Ocağı göstersem bu taraf gözükmüyor, oraya gözüküyor, oraya gözükmüyor. Soyarken, doğrarken en azından beraber sizlerle yapayım. Sonrasında artık şey yapacağız. Gerçi bunu böyle alayım, şunu şöyle alayım. Sen şöyle gel, sen şöyle geç, sen gel. İlk önce patatesimizi doğrayalım. Patatesimizi doğrayalım. Sonrasında kızartma işlemine geçelim arkadaşlar. Belim biraz daha iyi. Korse sarıyorum. Ondan sonra e, şey yapıyorum. Ne onun adı? Rümeysa yağ sürdü işte. Onun sayesinde biraz daha iyi. Bel çok kötü. Vallahi var ya, bel olmayınca hiçbir şey olmuyor. Kafa, bel hiç yani çok kötü. Niye? Çünkü biliyor musunuz mu? Ay söyleme sahip yatağa yatıyorum ya, kendimi döndüremiyorum ya, o derece yani. O derece kendimi döndüremeden sağa döneceğim dönemiyorum. Sola döneceğim dönemiyorum. Kalkacağım kalkamıyorum. Bugün işte sahur e, kalktım. Yani yatmadım daha doğrusu. E, yufka aldırdıydım. Rümeysa'ya bir tarif gördüydüm. Onu yapayım dedim. Ona aldırdım. Rümey, yufkayı aldı Rümeysa getirdi. İki günden beri yapacağım yapamıyorum. Bir de Mustafa sahurda yoktu. Fırındaydı. Onun için dedim neyse bugün Mustafa evde dedim. Onunla beraber dedim. O evdeyken dedim yaptım ya, sıcak sıcak yer daha iyi olur. Yufkadan gözleme yaptım arkadaşlar. Yani bir tarif görmüştüm. Oradan yaptım.
Şey, ne onun adı? Mustafa'ya dedim işte, baktım hava soğudu, herkes yattı. Bir Mustafa ile ben kaldım. Mustafa da baktım gözleri gidiyor, o da uyuyacak. Şimdi o uyursa bunlar kaldırması zor oluyor çünkü. Sonra neyse bunlar artık şey yaptım. Ne onun adı? Ee, dedim oğlum ben gidiyorum şeye, mutfağa. Sana dedim kalk dedim, iki odun getir sobaya at. Bari sobamızı yakak. Yemek yerken üşümeyek, sıcak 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 da yiyek. Sobayı çok yaksan içeride durulmuyor. Az yaksan iyi oluyor ama hemen geçiveriyor. Neyse ki ne şey olmuş. Ne, e, az iş yapmış. İlk önce yanmadı. Mustafa'nın yaktığı yanmadı. Sonra Abdullah'a dedim, o uyandı o sırada. Ona dedim oğlum şunu yak dedim. Abin yaktığında yanmamış dedim. O da onu yaktı. Sonra işte o onu yakınca ben de gözlemeyi yaptım mutfakta. Çay demledim. Zaten videoyu izlerseniz görürsünüz. Onu yaptım, bunu yaptım derken işte vakit öyle geçti gitti. Şimdi buna şey lazım. Ben tuzlayıp da öyle kızartıyorum arkadaşlar. Tuzladım ya daha güzel oluyor. Tuzsuz ben sevmiyorum. Ağzın içinde bir tuhaf oluyor. Orucumuz şimdi iyi gidiyor. Allah kabul etsin. Yani kış gününde olunca tabii ki biraz daha şey oluyor. Farklı oluyor. Şunun kabuğuna da var ya şey, tavşan bayılıyor. Bunun da kızartması nasıl olacak hiç bilmiyorum. Kavçuk gibi aynı. Rümeysa. Saat kaç? He sen gel şu yağlığını bağla, gel şu soğanlarla tereyi temizle kızım.
Kabaklar normalde e, on lira falan işte. Böyle biraz yamuk. Tabii ki bir tarafı ince bir tarafı kalın. Bunları e, biraz daha bunların şeyi var. Ondan küçükleri sekiz lira. Bunlar da beş liraydı. Bir yerde vardı zaten. Ben tuttum dedim abi bir kilo verelim dedim. Bir kiloya da zaten dört tane kabak gelmiş. Eşarbını bağla da gel. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Arada sırada yediklerinizi yazın da bana da fikir olsun bari. Anam bir tane melek vardı. O görünmüyor bu aralar. O yorum yazıyordu. Güzel güzel yorumlar yazıyordu. O görünmüyor bu aralar. <laughs> Gel de görsünler seni hadi.
Görmesinler. Karnım gurulduyor.
Acıktın?
Acıkmadım da. Bilmiyorum.
Kıvamı iyi mi? Tabi patatesler
İyi iyi.
parçalanmamış, tamam mı? Neyse yavaş yavaş şurada orada kaynasın. Ben yağını koyayım şeyi. Şu biberler arkadaşlar kimi yerde kırk lira, kimi yerde otuz lira. Ben bunu on altı, on altı mı dedim dün Rümeysa? on altıya mı on sekize mi aldım ben bunu? Sadece renk farkı var.
Ne koktu?
Yağ koktu sana. Patlıcanı da kenara alalım, tuzunu atalım. Şöyle geri yakarız onu. Hı. Yağ tam ısınmamış.
Mustafa'yı da fırından çağırdılar. Normalde gitmiyordu. Ee, yarın şeye başlayacak, işe başlayacak diye dedi. Bugün dinleneyim evde dedi. Sonra ustası aramış, onu kıramıyor o aradığı zaman. Çünkü o ona karşı iyi olduğu için. Yani oğlu olsa bu kadar sevmez diye düşünüyorum. Çünkü Adana'ya gider Mustafa'yı götürür. Hele bilmem nereye gider Mustafa'yı götürür. İki saatliğine sadece kürek almaya gitti adam. Kürek almaya giderken bile Mustafa'yı götürdü yanında. Rümeysa diyor ki ne? Abim diyor ne kadar çok seviyor seni diyor. Hani diyor kendi oğlu gibi diyor. Bana diyor. Mustafa'yla diyor benim oğlanı değişecek mi diyor. Ben de niye dedim. Mustafa'yı bana ver diyor. Ev veririm diyor. Evine alırım diyor. Arabasını altına alırım diyor. Değişecek yok anam yok dedim. Kendinin oğlu çalı Abdullah'la yaşıt kendinin oğlu çalışmayı sevmez. O der ki ne ben para verin ben yiyeyim, başka bir şey yok. Adana'ya gider Mustafa'yı götürür. Gizli gizli gidiyorlar bir de. Kimse duymasın. Giderler, gezerler, tozarlar, ondan sonra yemeklerini yerler. Sonra çekerler gelirler. O gün hanımı işte e, Gurbet abla şey yapmış. Evi toplarken şey yapmış, taşıyacakları zaman işte onların evi ağır hasarlı diye şey yaptı. Rapor bekliyorlar. Rapor nasıl şey olursa ona göre herkes evine geçecek. Ee, Mehmet demiş Mustafa nerede demiş, o demiş Mustafa köye gitti. Abo demiş dizine vurmuş, neye gönderdin sen Mustafa'yı demiş, kurban olurum diyor ben ona diyor. Ee, çok diyor akıllı diyor, temiz diyor. Ee, evi diyor toplarken diyor hep diyor yardım etti diyor, şey yaptı diyor. Mustafa da yanımda bak dedim, Mustafa da gülüyor. <laughs> Çok seviyorlar Mustafa'yı. Ya tabii aklı ahlaklı terbiyeli olursan her yerde hatırın olur. Ahlaklı terbiyeli olmazsan hiçbir yerde de şeyin olmaz. Mesela Rümeysa maşallah gittiği yerde çoluk çocuk olsun büyük insan olsun hep uyum sağlar. Hiç şey yok yani öyle. Ona kız biberin içine su dolmuş.
Ne?
Biberin içine su dolmuş.
Islak mıydı?
He, şey yıkadım ya.
Ay karnım çok gurulduyor.
Acıktı.
Ya bilmiyorum ki. Ya acıkmadım da midem acıkmış.
<laughs> Ondan sonra kız acıkmadım da midem acıkmış.
Ben acıkmadım.
Ben bugün acıktım vallahi, ne yalan söylüyorum. Çünkü gözlemeyi yarım yedim.
Ben de yarım yedim.
He, bitiremedim tam. Hatta Rümeysa sucuklu sevmiyor diye iki tane e, şeyli yaptım, kaşarlı yaptım. Ne hikmetse Rümeysa'nınkinin içinde kaş şey çıktı. Sucuk çıktı.
Kötü değil tadı.
Hı. Arkadaşlar kameranın yönünü değiştirdik mi? Sizi şöyle alayım. Siz oradan izleyin. Buradan kızarıyor kabağımız, patates, biberler ve patlıcan. Mesela bu tereyağının tadına bak kızım. Eğer güzelse iki kilo alayım.
Tamam.
Nane peynirine benziyor ama. Çorbamız da böyle arkadaşlar. Şöyle. Bunun üstüne nane de yaka, şey naneyle biber yakacağım. Patatesler herhalde tam pişmediği için blender onları çekmemiş. Sizi de şöyle alayım. Hmm. Şarj aleti de şurada kaldı öyle. Bunu giderken içeri götür kızım. Şarj aletini. Bitti mi işin?
Ee,
Tamam. Yeşillik de dedim salata yapmayak dedim. Yeşillik dedim temizleyek yanında seviyorlar yerler dedim. Salatayı özlediğimiz zaman yapak dedim. Bu aralar marullar da hep böcüklü çıkıyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Hava ısındı ondan mı neden artıksa. Kızartmalarımı yapayım arkadaşlar. Çorbamı pişireyim. Çay, en sonunda yarım saat kalasıya çayımı da demleyeyim güzelce. Sobayı Abdullah'ı bulayım. Sobayı da yaktırayım. İki odun atsın yeter. Çok sıcak oluyor yoksa öbür türlü. Kapıları açık bu sefer de dayanamıyor.
hadi bay bay.
Hadi güle güle. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Bunun da yağını yakayım güzelce. Nanesini yakayım üstüne koyayım arkadaşlar. Ben bunları yavaş yavaş kızardım arkadaşlar. Patatesi kızardım. Arkasından patlıcanı kızardım. Arkasından kabağı kızardım. En son biberi kızardım arkadaşlar. Üstüne yağ eklemeyeceğim. Yağ artık ne kadar çekerse o kadar çektiği yere kadar. Herhalde e, şey fazla çekmez. Zaten patates normalde çekmiyor o kadar. E, en fazla şeyi e, yağı e, patlıcan çeker diye düşünüyorum. Bakacağım artık nasıl olursa arkadaşlar. Sofrada görüşmek üzere. Arkadaşlar soframızı hazırladık. Şöyle kızartma patlıcan böyle oldu. Mercimek çorbası böyle. Patates kızartması, kabak ve biber. Rümeysa da çok istediği için Rümeysa'ya tırşık ısıttım arkadaşlar. O çorba içmeyeceğim dedi. Tırşık dedi. Isıt anne bana dedi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.